Şimdi e, Tuncer Bakırhan açıklamalarına bir bakalım. E, DEM Parti eş genel başkanı bir taraftan çözüm süreciyle ilgili bir tartışma biliyorsunuz sürüyor. E, Tuncer Bakırhan T yirmi dörtte Murat Sabuncu'ya konuştu. Hem çözüm sürecine ilişkin değerlendirmeleri vardı. E, bu çözüm sürecinde e, C H P'de Özgür Özel'in genel başkanlığının bir şans olduğunu söylüyor. C H P'nin daha fazla sorumluluk alması gerektiğini söylerken bugüne kadar izlediği tutumu e, takdir ediyor. Diğer taraftan on dokuz Mart operasyonlarıyla ilgili olarak da e, on dokuz Mart sürecinin e, ruhu ve aklı yok sayan bir girişim olduğunu söyleyerek bu duruma artık son verilmelidir değerlendirmesi yapıyor DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan.
Biz biliyoruz ki
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, A K P'nin C H P'ye yönelik operasyonlarına tepki göstererek artık son verin çağrısında bulundu. Bakırhan, A K P'nin içinden isimlerin de operasyonları yanlış bulduğunu kaydetti.
demokratik toplumcu bir belediyeciliği hayata geçirdiği için
Ne kadar yanlış olduğunu bence en fazla AK Parti çevresi görüyordur. AK Parti'de aklı selim, bugün sesi duyulmayan çok insanın açık şekilde bu operasyona yanlış dediğine şahidim. Bu anlamda operasyonu yürüten akıl bu duruma artık bir son vermelidir.
belli ki biraz sanırım zorlarına gitmiş, rahatsız olmuşlar.
T yirmi dörtten Murat Sabuncu'ya konuşan Bakırhan, on dokuz Mart'ta Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla başlayan operasyonların sürecin ruhuna aykırı olduğunu ifade etti.
Zorbalıkla karşı karşıyayız ama yılmayacağımı bilmenizi istiyorum.
on dokuz Mart sürecin ruhu ve aklını yok sayan, geriye çeken bir girişimdi. Bir tarafla barışı konuşuruz ama siyasetin geri kalanını istediğimiz gibi şekillendiririz demenin adı olarak algılandı. Ve gelinen aşamada ne kadar yanlış bir durum olduğu açığa çıkmış durumda.
Bir karar veriniz.
Bakırhan, bu dönemde C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in siyasi liderliğinin büyük bir şans olduğunu belirtti.
Bir tek hedef, paylaşılan bir tek veri.
Böylesi tarihi bir dönemde C H P Genel Başkanlığı'nda Sayın Özgür Özel'in bulunması büyük şanstır. Kürt meselesinin çözümü ve Türkiye'nin demokratikleşmesiyle ilgili duruşu genel anlamda hep olumluydu. C H P yargı operasyonları çekilirken bile barış umutlarını korumaya çalışarak sürecin buraya gelmesine önemli katkı sağladı.
Bu operasyonu yapanlara sesleniyoruz.
Artık sürecin ikinci aşamasındayız diyen Bakırhan, C H P'nin aktif rol alması gerektiğini ifade etti.
Şimdi yasal değişikliklerin yapılacağı, demokratikleşmenin ivme kazanacağı, hakların ve hukukun tesis ve tahkim edilmesi gereken dönemdeyiz. Bu dönemde C H P'nin sadece destekleyici pozisyonunda değil, oyun kurucu bir pozisyonda olması gerekir.
Yeni anayasayı tartışacaklarmış.
Türkiye zaten olağan dışı bir süreçten geçiyor. Her gün haber bombardımanına uğruyoruz. Hani e, bazen bir haberin ömrü iki saat sonra bir anda bayatlamış oluyor. Çünkü üstüne birçok haber peşi sıra gelmiş oluyor. Bu hafta da böyle olacak, o görünüyor. Yani Aziz İhsan Aktaş iddianamesi, o iddianamenin ayrıntılarını konuşacağız. İşte bir taraftan e, faiz indirme kararı Perşembe günü belki ama diğer taraftan e, yirmi dördünde mutlak butlan davası e, ve oradan çıkacak mahkeme kararı, bütün onun yaşanacağı, e, yaşatacağı belki tartışmalar hepsi bu haftanın gündemi olacak. E, bunu niye, <laughs> niye bu kadar uzun bir giriş yaptım? İstanbul İl Kongresi vardı. Yani beş bin polisle hani e, girilen ve kayyım olarak Gürsel Tekin'in il başkanı benim diyerek e, ortaya çıktığı süreçte bir olağanüstü kongre yapıldı. Olağanüstü kongrede Özgür Çelik yeniden İstanbul İl Başkanı seçilmesine rağmen hayır ben tanımam bu kararı dendi. Mahkeme de tanımama niyetinde, henüz mahkemeden bir karar çıkmış değil. Üstüne olağan kongre dün yapıldı. Evet, İstanbul Olağan Kongresi'nde Özgür Çelik bir kez daha İstanbul İl Başkanı seçildi.
Cumhuriyet Halk Partisi tüm engelleme girişimlerine karşın otuz dokuzuncu Olağan İstanbul İl Kongresi'ni yaptı.
Ben buradan Silivri'ye, Türkiye'nin umuduna, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na bir selam göndermek istiyorum.
Pazar günü olması ve kötü hava koşulları kongreye katılımı etkilemedi. Bayrampaşa'daki Hidayet Türkoğlu Spor Kompleksinde sabahın erken saatlerinde başlayan yoğunluk gece yarısına kadar sürdü.
Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Kongreyi Divan Başkanlığı görevine seçilen Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın yönetti.
Bu yüzde kırkları muhafaza etmek, yerine yenilerini çağırmak ve onların tümüyle beraber Türkiye'yi yeniden kurmak zorundayız. Bu nedenle itirazımızın yanına inşa süreçlerini de koymamız gerekiyor.
Seçimde beş yüz altmış beş delege oy kullandı. Tek başına aday olan Özgür Çelik, geçerli oyların beş yüz otuz altısını alarak il başkanlığına yeniden seçildi.
Sıra numarası yüz yirmi dokuz. Evet.
Ben tutmayayım da başkanım.
Tamam.
Buradayız efendim. Çekiyorum.
Yeni bir e, yönetimle yeni kurultay delegelerimiz seçiliyor. Yeni disiplin kurulu üyelerimiz seçiliyor. Önümüzdeki ayın sonunda, Kasım ayının sonunda Genel merkezimiz tarihi açıklayacak ve olağan kurultayımızı da gerçekleştirmiş olacağız.
Kongre saat on dörtte Özgür Çelik'in konuşmasıyla başladı.
Mücadelemiz özgürlük mücadelesidir. Mücadelemiz demokrasi mücadelesidir. Mücadelemiz yurtta ve dünyada barışın mücadelesidir. Biz bu mücadeleyi kazanacağız. Hep birlikte kazanacağız. Mutlaka kazanacağız. Mutlaka kazanacağız.
Aziz İhsan Aktaş iddianamesi hazır dedik. Bu arada